Allah, güzelce bandırdık. Bandırdık. Çıkardık. Hızlı bir şekilde suyunu süzdüreceğiz ve kızgın güneşe sereceğiz. Üşenme yörük kızı Ülker. Üşenme, kendime diyorum. Üşenme, işlerini tut. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Bahçedeki açık hava mutfağıma. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz. Köy işleri, yaz işleri değil de gari güz işleri arkadaşlar. Şu anda işlediğim iş güz işi. Ne yapacağım? Arkadaşlar hep dediniz ya, Ülker abla kak nasıl bandırılıyor Ülker abla? Sordunuz, çok yorum vardı. Bir de Ülker abla video çeker misin kak bandırıkana diye. 2-3 tane var benim kak bandırma videom. Kanalımda tabii ki yeni gelen değerli YouTube ailem soruyorlar. Haklılar. Kak bandıracağız. Hani Rabbim bizim için dağlarda yaratmış ya böyle güve otu. Yaban lavantası, yaban menekşesi, güve otu, kak otu dediğimiz bizim. İşte bizim köyde kak otu. Evet, gerçekten güve de çok etkili. Özellikle patateste, bütün erzaklarda ve kak otu dedikleri kadar da var. Şimdi erikleri bandırmadan önce bir de bandırınca göreceğiz. Arkadaşlar bandırma işlemi kesinlikle güneşli havada olacak, bugünkü gibi. Yağmurlu havada olmaz, yumuşar kaklar, güzel olmaz gönül dostlarım. Köy işlerinde, kendi bahçemizde ne gibi videolar çekeyim sizlere soruyorum. Gönül dostlarım. Söylerseniz elimden gelirse, yapabilirsem çekerim. Ha, elimden gelmezse de benim yapacağım bir şey olmaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Çoban çırasıyla da çok güzel ateş yanar. Fakat ev çırası kadar, yani ağaç çırası kadar çoban çırası tutaştırıcı olmuyor. Kazanın altını yaktık. Yeteri kadar su doldurduk. Isınacak. Şöyle elimizle bakacağız. Elimizi yakar yakmaz arası olacak. Gördüğünüz işte bak güve otu, kak otu, yaban menekşesi, yalancı lavanta dediğimiz güve otu. Bizim köyde kak otu arkadaşlar. İnanılmaz etkili dedim az önce zaten. Ve şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak. Boyları 1 metreye kadar uzanabiliyor. Yani yerini severse, suluk yerlerde, kaba topraklı yerlerde olursa 1 metreye kadar uzanabiliyor. Böyle mor mor çiçekleri oluyor. Hasat zamanı arkadaşlar Eylül ayı gibi. Yani Rabbimin işine bak. Erikler de o zaman kak oluyor. Erikler kuruyasıya kadar Ekim geliyor arkadaşlar. Ekim'de de böyle Eylül sonu, Ekim gibi de kakları bandırıyoruz. Şimdi kazandaki suyumuz iyice ısınır olmadan otları şöyle, Bismillah. Bunu bağlı olarak dömet halinde kazanın içine otları oturtturuyoruz arkadaşlar. Bak suyumuza da elimizi sokabiliyoruz. Su iyice şakır şakır kaynamayacak. Yani kaynamaklı olacak. Elimizi batıramayacağız. Şu anda batırıyorum. Elimizi batıramayacağız yani. Tam o esnada altının ateşini çekeceğiz ve kaklarımızı bandıracağız. Ot kabarsın. Burada bir aroması çıkacak arkadaşlar. Kokusu. Oh, mis gibi. Otların aroması suya çıktı, görülüyor mu arkadaşlar? Altın renginde bakın. Şöyle güzelce kakotlarımız aromasını suya salıyor. Ve su da kaynamaklı değil de böyle eli yakarcasına oluyor. Bakalım elimizi sokabileceğiz mi? Uy, yok. Yok yok, yakıyor. Tam kıvamdadır. Oldu. Bu iş tamam. Altını yakmamıza gerek yok. Eriklerimize bakalım. Garesten eriği çekirdeğinden ayrılmaz. Bakın şöyle dumanlı gibi. Kurudu mu da dumanlı gibi oluyor. Yaş tazeyken de dumanlı gibi. Bu da garesten. Bu elürfan eriği. Bu mürdüm eriği. Gönül dostlarım, şimdi ebemin bandırma şeklinden bandıracağız. Sepet.
Sepetin içine şöyle şu eriği dolduralım. O zaman erik bandırma çuvallarla oluyor. Bütün kış hoşaf kuruluyor. Şimdi öyle bir şey yok. Konserveler oluyor. Dolaplara konuluyor. Tamamen bu yöntem ebemin usulünden arkadaşlar. Şöyle kepçemizi bir kenara koyalım. Ve hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bak su yüzeye çıkıyor. Değil mi arkadaşlar? Ha. Erikler ıslanasıya kadar şöyle. Şimdi bandırmadan önceki eriklerin şekline şemale bakın. Bir de bandırdıktan sonra. Mis gibi kokacak. Asla güvelenme olmaz. Kavanozlayın. Ondan sonra ya da torba kes, yani bez torbaya koyun. Hiçbir şey olmaz. Heh. Heh, bunu alıyoruz. Suyunu iyice sarkıtıyoruz arkadaşlar. Suyu süzülüyor. Suyu süzüldükten sonra hızlı bir şekilde güneşin altına döküyoruz arkadaşlar. Kak bandırma güneşli havada olur. Bulutlu havada, yağmurlu havada olmaz. Aklınızın ucunda bulunsun. Şöyle bezin üzerine seriyoruz. Kumaş olacak. Ebemin usulünden bandırdık sepetle. Sepet yok Ülker abla ben nasıl bandıracağım derseniz bez torbayla da olur. Şöyle torbaya erikleri doldurduk. Bastıralım arkadaşlar. Gene aynı şekilde sepetteki gibi. Heh, güzelce bansın. Kak bandırma. Bandır bandır çıkar. Al. Al size kak bandırma. Heh. Bez torbayla da olur dedim ya. Olur. Sepetleki ebemin usulü. Şimdiki yeniler köyde gençler ben gördüm bazen. Kayısı kurusu bandırıyorlardı bizim köylüler. Sepet yok ne yapayım böyle torbayla bandırıyorum diyordu. Evet. Tamam. Bu da oldu. Bir şey yok. Şöyle alacağız. Suyu süzülecek. Bunu da aynı sofra bezinin üzerine ya da bir çarşafın üzerine bez olacak. Zini olmayacak sereceğiz. Garesten eriğinin kakotuna bandırılmış hali. Görüyor musunuz arkadaşlar? Parıl parıl olmadı mı? Parıl parıl oldu.
Su hepsine değsin, hepsine işlesin kokulu su. Mis mis. Allah'ım bu nasıl bir koku? Arkadaşlar bu bizim kakotu güvotu dediğimiz otu eskiden insanlar banyo suyunda kullanırmış. Onu da ben yeni öğrendim yaşlı bir teyzeden. Banyo yaparlarmış. Banyo yaptıktan sonra bununla durulanırlarmış. Mis kokalım diye. O zaman deodorant yok. Ondan sonra kokulu kokulu parfümler yok. Güzel kokulu otlardan. Heh. Sevgili arkadaşlar, kak bandırmayı gördünüz mü gayri? Gördünüz değil mi? Kakımızı bandırdık. İnşallah kurusun, ondan sonra görüşürüz de. Ülker abla şöyle yap böyle yap diyorsunuz ya, çok hoşuma gidiyor. Ne gibi videolar istiyorsunuz yazarsanız sevinirim. Ben videoyu çektikten sonra da bu bilgi videolarını paylaşın gönül dostlarım. Eski adetlerimiz, ebem usulü kakbandırma kaybolmasın. Paylaşırsanız sevinirim. Hadi paylaşa basın. Hemen şu anda basın arkadaşlar. Facebook'tan paylaşabilirsiniz, sayfalardan paylaşabilirsiniz. Topluluğumuzda paylaşabilirsiniz. Heh, tamam. Geriye kaldı garesten eriğinin devamı. Suyu iyice süzülsün bir. Ha şöyle. Bunu dökmeyeceksin. Hanim abla da bandıracağım diyordu. Gelirse o da bandırsın. Kak bandırma. Kakotunu kazanın içine attık. Şu şöyle elimizi yakarcasına ısındı. Yakıyor yakmıyor arası. Erik kuruları, kakları şöyle bandırıyoruz arkadaşlar. Bandır.
İnsanlar şöyle diyor: Eylül ayı hüzün ayı. Hüzünlenecek zaman fırsat yok. İşten güçten daha salçalarımı toplayacağım, gök domatesleri toplayacağım. Kıra yağmadan önce hışır kavunları toplayacağım.
Bandırdık, çıkardık. Hızlı bir şekilde suyunu süzdüreceğiz ve kumaş bir bezin üzerine kızgın güneşe sereceğiz. Hızlı, hızlı bir şekilde kabarmasına müsaade etmeyeceğiz. Erik kuruları kabarmasın. Sevgili değerli YouTube ailem, bizimkiler, bizim aile, can bağlarım. Gönül dostlarım, yazdan erikleri çeşit çeşit topladık. Çeşit çeşit serdik, kuruttuk. Dağ eriği elimdeki, elurfan eriği, mürdüm eriği, garesten eriği.
4 çeşit erik kuruttuk. Dağ eriğinden, ekşi erik, acı erikten kuru biber turşusu kuracağız. Dağ eriğini nasıl kuruttuk arkadaşlar? Video çektim. Çuvala doldurduk dağdan toplayıp geldikten sonra çuvalla bir kaynar suya bastık. Sadece 3 dakika kadar fokur fokur kaynar suda durdu. Ve erikleri betonun üzerine döktük. Hızlı bir şekilde 5 günde kurudu. Neden böyle bir şey yaptık arkadaşlar? Çünkü gördüğünüz erikler çok geç kuruyan bir erik cinsi. Kak etmemiz lazım, dizmemiz lazım. Vaktim yoktu. Bak böyle sanki kak etmiş gibi kabuğu çatlıyor. Hızlı bir şekilde kuruması neden oluyor arkadaşlar haşladığımız zaman. Şimdi erikleri ben gün kurusunda kuruttum. Tabii doğal olarak kururken üzerine toz gelmiştir, duman gelmiştir, böce gelmiştir, börtü değmiştir arkadaşlar. O yüzden erikler kuruduktan sonra soğuk suya hızlı bir şekilde böyle iyice ovuştura ovuştura yıkadım. Yıkadıktan sonra suyu süzüldü. Kızgın güneşin altına bezin üzerine, kumaş parçasının üzerine ya da sofra bezinin üzerine hızlı bir şekilde döktüm. Üzerindeki su kurudu. Kurudu yani, bir sıkıntı olmadı. Hani hızlı bir şekilde yaptım bu işlemi. Kabarmasına engel oldum arkadaşlar. Ondan sonra da bandırma işlemine geçtik. Bandırma işlemini gördünüz nasıl yapıyoruz. Kakotu, güve otu dediğimiz yabancı lavanta, yaban menekşesi denilen yöre yöre isimleri değişik değişik olan bizim köyde kakotu olan ota videoda gördüğünüz gibi kakları bandırdık. Bandırdıktan sonra suyu süzüldü. Hızlı bir şekilde kızgın güneşin altına serdik gönül dostlarım. Kurudu bir günde, yani toz olmasına müsaade etmeyeceğiz. Erken davranacağız. Güneşli bir günde kaklarımızı bandıracağız. Sabah erken saatlerde bandırdım. Hemen güneşe döktüm. Akşam üzeri gün batımına yakında topladım. Mis gibi oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Garesten eriği yumuşacık oldu. Elurfan eriği. Şöyle. Çok güzel oldular. Bak yumuşacık. Bu çekirdeğinden ayrılmayan erik cinsi. Garesten eriği, mürdüm eriği çekirdeğinden ayrılıyor. İşte böyle arkadaşlar. Kak bandırma videosunu sizler istediniz. Ben de çekim yaptım. Zaten bu işlemi yapacaktım. Çekim de yapayım dedim. Size iyi seyirler olsun. Videoya beğen atın, puan verin. Abone değilseniz abone olun. Köy videolarımdan haberdar olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Dua eder, dua beklerim. Dualarla kalın. Allah'a emanet, sağlıcakla kalın.